Öncelikle 1 kilo dana kuşbaşı etimizi düdüklü tencereme ilave ediyorum. Üzerine 2 su bardağı kadar su ekliyorum. Soğuk su ekliyorum. Çeşme suyu ekledim. Sıcak su eti toparlayacağı için o yüzden soğuk suyla yapıyoruz. Etimizi 30 dakika pişmeye alıyorum arkadaşlar. Etimiz pişti. Düdüklüye atmıştım. Ama eğer ki etle nohut da bir pişsin sıkıntı olmaz derseniz öyle de yapabilirsiniz. Eti, nohutu, işte salça, soğanını bir atıp o şekilde de tencereye alabilirsiniz hepsini. Ben çocuklar böyle et biraz daha yumuşasın, çocuklar yerken zorlanmasın diyerekten önce eti ön pişirme yaptım. Şimdi salçasını, soğanını kavurup nohutunu ekleyeceğim. 30 dakikada nohutu pişireceğim. Ocağı yeni kapattım bu arada. Düdüklüyü açmak biliyorsunuz biraz bu düdüklü sıkıntılı olabiliyor, tehlikeli olabiliyor. Önce havasını alıyoruz. İçindeki havasını alıyoruz yavaşça. Düdüklüm de 20 yıllık. 18 yaşındayken çeyizim için almıştım. 20 yıl oldu evleneli. 20 yıldır da kullanıyorum. O şekilde düdüklüyü atıp kolayca pişmesini sağlayabiliriz. Havasını aldım. Şimdi yavaşça kapağını açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Etimiz bu şekilde etin suyuyla birlikte çok da güzel oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben eti suyuyla birlikte bir kaseye boşalttım. Çünkü dibinde soğanını kavuracağım, salçasını kavuracağım. Ama siz isterseniz direkt içine soğan, salçayı kavurmadan da atabilirsiniz. Ama her zaman soğan ve salça kavrulduğunda yemeğe daha ayrı lezzet verir. Ve unutmayalım ki kuru bakliyatlar yağı sever. O yüzden yağını bol atıyorum ama yağım bitti. <laughs> Ben akşamdan bir paket yani 1 kilo nohutu hepsini haşladım. 1 kilo nohutun hepsini de pişireceğim. O yüzden bir çay bardağına yakın yağ doldurdum arkadaşlar. Çünkü neden 1 kilo yapıyorum? Eşimin kendi işi, orada çalışanlarımız da var. Fazla yapıyorum ki hani yemek oraya da gitsin. Hep birlikte yesinler. Yağımı döktüm. Bekletmeden hemen soğanları da ilave ediyorum içine.
Etin suyunu ben bu arada nohutta kullanmayacağım. Çünkü nohutu karartabilir rengini. Ben daha bir kırmızı seviyorum. Etin suyunu ayırdım. Onu da pilavda kullanacağım. Soğanlarımızı verdim. Hemen kavuruyorum. Kavurmaya başlıyorum. Çok da böyle aman aman rengi dönmesine gerek yok. Bir tık böyle kendini salsın yeterli. Bir de ben yemeklerde çiğ soğan yiyemiyorum maalesef. Nohut yiyemiyorum, fasulye, kuru fasulye yiyemiyorum, patates. Bunlar bana dokunuyorlar. O yüzden bunları böyle pişirdiğim zaman çok az az yemeye dikkat ediyorum. Soğanlarım kavruldu. Hemen salçasını veriyorum. Bir de kuru fasulye pilav salçayı sever. 1 yemek kaşığı domates salçası ekledim. 1 yemek kaşığı da acı biber salçası ekliyorum. Bu acı biber salçasını arkadaşımdan aldım. Hataylı arkadaşımdan aldım. Gerçekten çok güzel ve acısı bu. O yüzden acı biber eklemeyeceğim. Sadece acı biber salçası hem renk verecek hem de lezzet katacak. Bunu ekliyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Ocağımın altını bir tık kıstım bu arada. Tenceremin kenarlarında et kalıntıları olduğu için yanmasın. Gerçekten salçayı yemekle kavurmak gerekiyor. Salçayı direkt yemeğin içine böyle kavurmadan attığınız zaman salçanın ekşiliği yemeğe geliyor. O zaman yaptığınız yemeklerde de böyle tam anlamıyla o tadı alamıyorsunuz. Yediğiniz yemeğin tadını alamıyorsunuz. Daha çok yoğunlukla salça tadını alıyorsunuz. Salçamı kavurdum. Bir de ben buna biraz da tereyağı eklemek istiyorum. Kuru bakliyat yağı seviyor. Şöyle bir tık da tereyağı ekledim ben buna. O da sizin damak zevkinize kalmış. Etlerimi ilave ediyorum. Şu kıvamı aldım. Buna isterseniz dibine biber, yeşil sivri biber, domates hepsini ekleyebilirsiniz. Dibinde kavurabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi nohutun tadını bozmak istemedim. Sadece o nohutla et tadı gelsin. Onu almak istediğim için bu şekilde yapacağım bugün. Nohutu akşamdan suya aldım. Islattım. Sonra bir güzel yıkadım. Kabuklarını soyan da var. Şu an zaten bunun kabuğu soyulacak gibi değil. Gayet güzel nohut. Şimdi kavuruyoruz. Ve suyumuzu ilave ediyoruz.
Üzerine suyu gördüğünüz gibi nohutlar kapanacak kadar şekilde suyunu verdim. Tuzumuzu ekliyorum. Bismillah. Tuzunu ekledikten sonra şöyle bir taşında karıştırıp düdüklünün kapağını kapatıyorum. 30 dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Şimdi düdüklüyü açma vakti. Havasını almadan sakın bu kapağı açmıyoruz arkadaşlar. Evet. Düdüklümüzün havasını aldık. Şimdi final. Bismillahirrahmanirrahim. Salçası da tam istediğim gibi. Çok abartılı, aman aman bir salçalı yemek değil. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Aklınıza takılan varsa sormak istedikleriniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Nohut yemeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayınız. Nohutun yanına kendi yapmış olduğum turşularımı da ikram edeceğim. İki turşuyu da ben yaptım bu arada. İkisinin de tarifi sayfamda Reels olarak var. Instagram'da da aktifim. Instagram'dan da Aynurlu Günler etiketiyle beni takip edebilirsiniz. Çıtır çıtır kaynar suyla yapmış olduğum turşularım.